Yine seninle kaldım burada, aşkı yazdım sana sana. Bugün dolu bu gözlerim, yine seni gördü bakın. Aklımda sen, fikrimde sen, yine dolu bu sözleri. Çekiyorum bakın her bir dumanda acılarlayım. Bugün yine sen aklıma düşe düşe öldüm güzel. Bugün sarhoşum şunu anla, meyhanede kaldı gece. Sarhoşlar bizden olsun hayat. Çok güzelsin, çok hoşsun, çok güzelsin be güzel bayan. Aklımı aldın bugünlerde. Bak bana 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 yarime, ölüyorum işte bu gece. Sarhoş olmuşum meyhanede, adında değil güzel bayan. Baş harfini göğsüme yazdım, yine sen oldun bak hayatımda. Seni unutmayacağım ölene kadar, dinle bak dinleyin lan. Dinleyin arkadaşlar, dinleyin. Bu kahveyi severseniz adam değilsiniz. Kapat baba bu kadar. Yeter benden. Adını baş harfini göğsüme çizdim, yine sen olmayınca. Ağlıyoruz bak bugünlerde, derde düşmüşüm güzel. Bugünlerde yine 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 sarhoş olmuşum sevdim. Aşk işte bak böyle güzel, aşkımdan ölmüşüm. Adını baş harfini göğsüme yazdım, yine sana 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 çizdim kalbimi, hayatımı sana adıyorum güzel. Haykırışlarım bana, haykırırım bak sokaklara, yine senin adını çizdim kalbime, ayıptır işte güzel kızım, bense çekiyorum bir duman. Bak bana bana bana, dünya dönüyor hayatımıza, sen de kalmış yine kaderimizi bak çizdik usta, yaptım işte dinleyin. Her bir sofsetenin içindeyiz, ortama attık mı döner başımız, yine kaderimizi çizdik usta, bak ağlama ağlama dediniz bize. Bizde ağlamak yoktur ama aşık olmak çok güzelmiş, ama aşk beni deli etti, divane etti güzel kız. Yine beni deli ettin, sarhoş ettin, ayyaş ettin, sarhoş ettin güzel kız. Aklımda fikrimde yine baş harfi, yine gözlerin, kalbimi yaktın yine. Baş harfini göğsüme çizmişim güzel kız. Baş harfini göğsüme çizmişim.
Affedersin, senin adın E miydi? Bırak da olsun biraz be güzel kız. Çünkü ben çekiniyorum, seninle konuşamıyorum. Bu serseri kalbimse sana yazıyor. Sarhoşum ya, ayıkmıyorum. Bir gün dedim ki ne kendi kendime, dedim ki ne bu güzelle konuşayım dedim. Tamam dedim işte Allah'a filan konuşamıyoruz. Hani ya çekiniyoruz ya filan dedik yani. Olmaz dedik. Yakışmaz dedik yani. Bir de abilerimiz, babalarımız yanımızda olduğu için konuşamıyoruz dedik. Yani de. Dedim ki ne yani işte böyle dedim yani abi dedim bak dedim bir gün bir güzele kaderimi çizdim dedim. Ağlamak da suçumuzdur dedim. Çünkü o kahveye işte günleri filanları gönderiyoruz ama o işte dedim. Kaderimizi çizdik yine. O kahvenin adını aldığımda aklıma isyan ediyorum her gün. Bırak da dünya dönsün be. Bırak da hayat dönsün. Yine sen olmayınca kaderimde yine göğsümü başartıp seven. Çekiyorum sana. Hadi baba kapat dünya dönsün burada. Yine kar yedik bak buralarına. Aşka küsmüşüz sevgilim. Yine sen olmayınca dinlesin o güzel kız benimle. Bak hayatta sönüyor sevgilim. Yine sen olmayınca. Yine kaderimi çizdi çizdi bak ağladı her günü. Gece gündüzler bile ağlıyor gidelim. Haykırdım bak sana sana, senin için öldüm bugünlerde sarhoş olmuşum sevgilim. Yine senin şerefine. Adın nedir ki sevgilim, aşkımızı yazmak isterdim ama sen olmayınca yarim, anladım ki ne döndü. Bugünlerde çekişmiş bir dört çocuk. Yine bende bugünlerde geliyor bak bu çocuk. Hadi be güzel kız, geliyorsun bugün aklıma. Her gün çıktı duman, kafamız her gün ayık. Yine senin şerefine, yine senin tarafına. Kafamız bugün dolu, akşamüstü geldin yine. Hadi be dostum, sen de bir video yap. Kafamız duman olsun bu gece. Kafamız hoşsa, yaklaşsın sevgilin yanıma. Bugün çok içmişim güzel kız, yine aklımdasın. Adın nedir ki unuttum be. Keşke sana hatırlarım dedim. Merak etme. Adım belki baş harfini söyleyebilirim güzel kız. Adım E mi yoksa? Kaderimse çekerim dumanı. Her gün isyan eder deli gibi gezerim. Yanlış anlama güzel kız.
Senin adın ne? Benim adım Zelzele. Hadi kafamızı kıralım bu gece. Ortamdan ortama akalım. Bir bakarsın diskodayım, bir bakarsın bardayım, bir bakarsın meyhanedeyim. Seninle, seninle ölmeye giderim. Yaşam olsun bu hayatta güzel kız. Yine senin şerefine içiyorum. Bugün herkes duysun. Benim adım Zelzele. Herkes bana Zelzele denir. Gururla denir. Bugün de çok içmek, bugün de çok eğlenmek, bugün de sana yazmak istedim bu güzel kız. Hiçbir zaman bunu unutma, biliyor musun? Delikanlı gibi sevin, ölümüne. Herkes bana serseri dese bile, sakın ha sakın serseri olmayın. Hayat çok kısa kardeş. Herkes bize küser, biz de onlara küseriz. Burası Adana. Her türlü ortamın yapıldığı. Kimi cigara içer ortamda, kimi sigara içer. Güzel ne yapalım, biliyor musun? Kızım? Bizim evimizde 70'lik rakı, senin elinde ise 70'lik bir viski. Kafamızı duvara olsun, hayat çok güzel olsun ama. Ben de ölüme giderim dedim ya. Harbiden de giderim. Hadi be kardeş, bu hayat böyle gitsin işte. Arkadaşlar size bir şey söylüyorum sana. Arkadaşlar ben şu an yani nasıl size bazı arkadaşlarımız var. Kardeşim yani Mustafa arkadaşlarımız, Metin arkadaşımız ve bütün arkadaşlarımız bizle görüntülü konuşuyor. Bize görüntülü konuşmak istiyorsanız gel yani hikayesini de Osman Başoğlu'na tıklayabilirsiniz. Evet. Kardeş kapat.